Burada sarayın hemen girişinde sağ tarafta Topkapı Sarayı'nın tamamının bir maketi yapılmış. Yapanların eline koluna sağlık. Biz şu an ikinci kapı Babü Selam kapısındayız. Bakın tam olarak şuradan girdik. Babü Selam kapısının hemen sol tarafında Ak Ağalar Mescidi, Has Ahırlar, Rüstem Paşa'nın memur olarak çalıştığı Has Ahırlar, yanında Mehterhane-i Hakani, onun yanında Zülüflü Baltacılar ve Dühterhane-i Hümayun veya Dühterhane-i Amire denilen saray kızlarının okulu bulunmaktadır. Sol tarafa geçtiğimizde ise Matbah-ı Amire yani sarayın mutfak kısmı bulunmaktadır. Burası Birun bahçesi. Sonra Babü Saade kapısı tam ortada. Babü Saade kapısından içeriye girdiğimizde arz odası, onun sağında Seferli Koğuşu, Fatih Köşkleri. Sol tarafta yine bir Ak Ağalar Camii, Divan-ı Hümayun toplantılarının yapıldığı salon ve ardından Enderun bahçesinden Aslanhane bahçesine doğru geçiyoruz. Şurada bol minareli, böyle her yerinde minare bulunan özel bölüm ise Kanuni Sultan Süleyman Han'ın 10. taht yılında 1535 yılından sonra Hürrem Sultan'ın isteği üzerine Mimar Sinan'ın içinde bulunduğu bir mimarlar grubuna yaptırılan Harem-i Hümayun. Şurası da harem olarak vazife yapmaktadır. Haremde bol miktarda minare vardır. Minare olarak gördüğünüz her yerde mescit bulunmaktadır. Haremde ne kadar fazla mescidin bulunduğu minarelerden görülür. Efendim burada en önemli, size anlatmak istediğim en önemli şey 1470'li yıllarda yapılan Topkapı Sarayı'nda bütün yapılar yataydır ve tek kattır. İki kat herhangi bir bina burada bulunmamaktadır. Tek bir şey hariç. Bakın o da burada. Adalet Kulesi. Adalet Kulesi 3 kattır ve dikeydir. Padişahın makam odası, padişahın Divan-ı Hümayun toplantılarını yaptığı oda dahi Adalet Kulesi'nin altında bulunmaktadır. Padişah adaletin gölgesinde yaşar. Herkese ve her şeye tepeden bakan yalnızca ve sadece adalet kasrıdır. Zira Hazreti Ömer'in de dediği gibi adalet mülkün temelidir. Burada bu sözün somutlaşmış halini görüyoruz.
Burada bir mezar olduğu söylenmektedir. Bu genel bir yanılgıdır. Burası mezarlık değildir. Burası Sultan 3. Selim döneminde Birun bahçesinde vazifeli olan memurların ve burada bulunanların vakit namazlarını kılmaları için yaz aylarında herhangi bir camiye gitmelerine gerek duymaksızın, herhangi bir cami aramaksızın namaz kıldıkları namazgahtır. Osmanlı Devleti yaz aylarında insanlar dışarıda, çimende, alnını toprağa, tıpkı Peygamber Efendimiz gibi alnını toprağa koyarak namaz kılsın diye bir namazgah yapmıştır. Namazgahta güneş olmaması gerekiyor ya, hani gölgede olması lazım. O yüzden iki tane ağaç dikmişler. Bir de burası, mesela ben buradan çalışan bir memurum. Buradan mutfak kısmına gitmek istiyorum. Adımla ezmeyeyim. İnsanların alınlarını koydukları toprağa ayağımla basmayayım diye burası bir yükselti olarak bulundurulmuştur. Yüksektir. Yalnızca ve sadece namaz kılan insanlar yukarıya çıkarlar ve namazlarını kılarlarmış. Bakın burada da taş bir bölüm. Burası da ayakkabılık. Ayakkabılarını buraya koyup çıplak ayakla ya da mesle toprağa basıp enerjiyi almak, çıplak ayakla toprağa basmak, namaz kılarken alnını toprağa koymak, ayak tabanın toprağa değmesi ne kadar tıbbi ve ne kadar modern anlamda bize bir şey anlatmaktadır. Burası namazgah. Burada Osmanlı Sarayı'ndan önce, yani Sarayı Cedid'den önce Roma İmparatorluğu'nun sarayları vardı. Mangana Sarayı vardı. Bukeleoğlu Sarayı vardı aşağıda. Palladium Magnum Sarayı vardı Roma İmparatoru Konstantin zamanında. İşte bu saraylarda lahitler vardı, sandukalar vardı. Mermer sanduka deniyor, işte lahit. Bunlar alındı ve götürüldü müzelere. Bu sandukalar, yani bu lahitler bugün arkeoloji müzesinde bulunmaktadır. Burası yapılırken Bu mescit, bu namazgah yapılırken buradan iki tane lahit çıkartılmış. Roma İmparatorluğu'ndan kalma lahit çıkartılmış. Fakat bu lahitlerin sanduka, tabut kapakları, mermer kapaklar hala alttaymış. Bakın o lahitleri çıkartanlar buraya bu kitabeleri yazmışlar. Diyor ki daha önce çıkarılarak silahhaneye, neresi silahhane? Hatırlayın lütfen. Topkapı Sarayı bölümü programının birinci bölümünde size Aya İrini'yi anlatmış. Aya İrini'nin bir dönemler silah deposu olarak, cebehane olarak kullanıldığını söylemiştim. Diyor ki daha önce çıkartılarak silah deposuna, yani Aya İrini'ye götürülen mermer sandukalardan iki tanesinin kapakları bu sütunun yaklaşık 8 metre hizasında bulunan çınar ağacının altında olduğu için çıkarılamamıştır. 15 Haziran 1847 Abdülmecit döneminde silah deposu orasıydı. Abdülmecit orayı müzeye çevirdi. Ardından arkeoloji müzesi yapıldı. Abdülhamit Han döneminde ve arkeoloji müzesine Aya İrini'de bulunan bütün eserler taşındı. O zaman buradan çıkartılan sandukalar, yani lahitler de alındı, arkeoloji müzesine götürüldü. Bugün arkeoloji müzesinde Topkapı Sarayı'nın altından çıkartılmıştır diye tarif edilen iki adet lahitin mermer kapağı şu çınar ağacının altında bulunmaktadır. 1847 tarihinde yapılan çalışmada o kapaklar oradan çıkartılamamıştır diye de sütuna bir not düşülmüştür. Ne kadar güzel. Şimdi bakın size sütunlardan, sütun kaidelerinden, sütun başlıklarından bahsedip burada nasıl devasa sütunların ve heykel zeminlerinin olduğundan bahsetmek istiyorum. Onun için de 15-20 adım yürümemiz gerekmektedir. Buyurun lütfen.
Şimdi burada Topkapı Sarayı'nda önce, yani saray yokken, Roma İmparatorluğu buraya hakimken bir takım kralların heykellerinin bulunduğu yerlerde heykellerin altına yapılan sütun başlıkları gibi sütun temelleri, sütunçeler bulunmaktadır. Sütun kaideleri. İşte bu bir kaide. Bunu kocaman bir sütun gibi görmeyin. Vay be, sütuna bak ne kadar büyük demeyin. Bu bir kaide, heykel kaidesi. Üzerine Roma imparatorlarının heykelleri konulur, sarayların girişlerine ya da şehir meydanlarına konulmuş. İşte burada Topkapı Sarayı'nın temelleri atılıp buraya bir saray temeli yapıldığında işte bu sütun kaidesi de buraya konulmuştur. Büyük bir kaidedir ve bu buradaki kral heykellerinin ne kadar gösterişli heykellere sahip olduğunu göstermektedir. Bugün hali hazırda Matbah-ı Amire, yani Topkapı Sarayı'nın mutfak kısmının girişinde sizi beklemektedir. Şimdi Topkapı Sarayı'nın mutfak kısmına doğru, yani matbah. Matbah Farsça mutfak demektir. Amire saray demektir. Humayun devlet demektir. Matbah-ı Humayun denirse devlet mutfağı, Matbah-ı Amire denirse saray mutfağı anlamına gelir. Biz şu an Matbah-ı Amire denilen sarayın mutfak kısmına doğru şu kapıdan giriş yapalım. Buyurun lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.